Bazen terk edilmek, beklenmedik bir sessizlikte ya da gözden kaçan bir bakışta saklanır. Küçük gibi görünen o anlar birikerek içimizde iz bırakır. Bir mesajın cevapsız kalışı, paylaştıklarının duyulmaması ya da yalnız hissettiğinde yanında kimsenin olmaması zamanla değer duygunu zedeler. Bu mikro terk edilişleri fark etmek, ruhundaki incinmiş yanları iyileştirmenin ilk adımıdır. İşte burada birkaç teknik devreye girer. bir. Duygu günlüğü tutmak. Hissettiğin kırgınlıkları yazıya dökmek farkındalığını artırır. iki. Bilinçli farkındalık. Mindfulness. O anki hislerini bastırmak yerine gözlemlemek, duyguların ağırlığını hafifletir. üç. İhtiyaçlarını ifade etmek. Yakın ilişkilerinde beklentilerini açıkça dile getirmek, görünmez kalma duygusunu azaltır. dört. Öz şefkat egzersizleri. Kendine bir dost gibi yaklaşmak, içsel değersizlik hissini onarır. Unutma, küçük yaralar da iyileşmeyi hak eder ve bazen en derin iyileşme en küçük adımlarla başlar.